Dostlarım merhaba. Hepimiz biliyoruz ki her hastalığın ama genetik, ama çevresel, ama beslenmeye bağlı bir sebebi, bir oluş nedeni vardır. Biz doktorlar hastalıkların bir kısmının sebebini bilir, bazılarının neden ortaya çıktığını bilmeyiz. Siz hocam bu hastalığın sebebi nedir diye sorduğunuzda sebebini bilmiyoruz demek yerine idiopatik veya esansiyel bir hastalık der. Siz idiopatik ne ola ki diye düşünürken yavaşça yanınızdan ayrılırsınız. Aslında dostlarım fibromiyalji, kolit, artrit, yüksek tansiyon, alerji, egzama, kalın bağırsak kanseri, basur gibi neden olduğunu bilmediğini söylediğimiz pek çok hastalığın sebebi çocukluğumuzdan beri yediğimiz hayvan eti ve süt, peynir, tereyağı, yoğurt gibi hayvansal ürünlerdir. Gençliğimde ben de hayvan eti yeme hastalığına yakalandığım için çok iyi biliyorum. Yumurtayla, etle, balıkla aram çok iyiydi. kırklı yaşlarımda bir sabah uyandım, aynaya baktım, göz beyazım kıpkırmızı. Hemen göz hastalıkları uzmanı arkadaşıma koştum. Göz damarın çatlamış dedi. Sebebi? Tansiyonun yükselmiş olabilir dedi. Gerçekten o yıllarda tansiyonumda bir yükselme eğilimi vardı. Herhalde dedim, ağabeylerimde olduğu gibi esansiyel, yani sebebi bilinmeyen tansiyon hastalığı beni de buldu. Kardiyolog olmama rağmen o zamanlar beslenme ile yüksek tansiyon arasındaki kuvvetli ilişkiyi bilmiyor ya da işime gelmediği için bilmezden geliyordum. Tıp fakültesinde bize öğretilen şuydu: tansiyon yüksekliklerinin yüzde doksan beşi esansiyeldir. Yani neden olduğu bilinmez. Hastanın tansiyonu yüksekse ilaç ver düşür. Bugün biliyoruz ki dostlarım, sebebini bilmiyoruz dediğimiz pek çok hastalık aslında, tekrar söylüyorum, hayvan eti ve hayvan ürünleri yeme hastalığı. Dostlarım, bazı hastalıklar tek bir organı etkiler. Örneğin nefrit böbrek iltihabıdır. Öncelikle böbreği bozar. Siroz biliyorsunuz karaciğer hastalığıdır. Öncelikle karaciğeri etkiler. Buna karşılık hayvan eti yeme hastalığı başta damarlar olmak üzere tepeden tırnağa tüm vücudu etkiler. Şuraya şöyle bir vücut çizelim. Kalbimiz burada olsun. Koyun eti, tavuk, balık fark etmez. Siz hayvan eti yedikçe etteki doymuş yağ öncelikle damarlarınızın iç çeperini tıkamaya başlar. Damar içi hafif plaklanma kırklı ellili yaşlarda tansiyonda hafif bir yükselme yapmaya başlar. Hastalar, doktor bey benim tansiyonum eskiden çok düşüktü, on bir yedi çıkıyordu, şimdi on iki on üç çıkıyor, neden acaba diye sorarlar. İşte sebebi beslenmedir ama kimse tansiyonum biraz yükseldi diye tabi beslenmesini değiştirmez.
Hayvan eti ve doymuş yağ başka ne yapar? Karaciğer yağlanması yapar. Karaciğerdeki hafif yağlanma siz şeker hastası olana kadar yorgunluk dışında hiçbir şikayet yapmaz. Hayvan eti yeme hastalığının en çok tuttuğu organlardan biri de safra kesesidir. Safra kesesinde kolesterol kristalleri ortaya çıkar, zamanla taş oluşur. Safra taşı dediğimiz şey dostlarım bildiğiniz taşlaşmış kolesteroldür. Burada pankreasımız var. Hayvan eti ve hayvansal ürünler sadece karaciğeri değil, pankreas bezinin de yağlanmasına neden olur. İnsülininiz yükselir. Doktorunuz insülin direnci teşhisi koyduğunda ben bundan sonra hayvan eti, yağ, şeker yemeyeceğim, perhiz yapacağım demek yerine glukofaj, diaformin, matofin gibi şeker ilaçlarından birini yutmaya başlarsanız ilk aylarda kilo verir, iyi oluyorum diye sevinirsiniz. Bir yıl sonra ilaca devam etmenize rağmen verdiğiniz kilolar geri gelir ve şekeriniz tekrar yükselmeye başlar. Hayvan eti aynı karaciğer gibi, aynı pankreas gibi böbreklerinizi de etkiler. Hayvansal besinlerin hepsi asidiktir. Vücutta asidozis yapar, idrarla kalsiyum atılımını artırarak böbrek taşlarına neden olurlar. Hayvan eti yeme hastalığı sadece iç organlarınızı değil, sırt ve bel omurlarınızı da etkiler. Bakın şu omurların durumuna bakar mısınız? Omurlar çoğunun sandığı gibi ağırlık kaldırmayla bu hale gelmez. Omurgalar arasındaki diskler kendilerini besleyen damarlar tıkandığı için yeteri kadar beslenemez ve dejenerasyona uğrarlar. Siz bel ağrılarınızın sebebinin ağır kaldırmak olduğunu düşünürsünüz ama asıl neden omurların ve disklerin yeteri kadar kanlanamamasıdır. Hayvan eti yeme hastalığının en görünür belirtilerinden biri de karının içinden aşağı doğru inen bu aorta adını verdiğimiz ana damardaki kireçlenmelerdir. Bazı bölgelerde anevrizma adını verdiğimiz yırtılma riski olan balonlaşmalar ortaya çıkar. Dostlarım dikkat edin, pek çok insanda bu saydığım hastalıkların birkaçı birden vardır. Böbrek taşı olanların karaciğeri yağlıdır ya da tansiyonu yüksektir. Şeker hastalarında bel ağrısı daha çok olur. Kalp damarlarında darlık olanların, kalp krizi geçirenlerin kansere yakalanma riski daha yüksektir. Neden? Çünkü bu hastalıkların hepsi hayvan eti ve hayvan ürünleri yeme hastalığıdır. Hepsi aynı hastalıktır, tek hastalıktır. Dostlarım, ben ve eşim az yağlı, şekersiz vegan beslenmeye geçeli on yıl oldu. Beslenmemizi on yıl değil de yirmi yıl önce değiştirmediğimiz için çok pişmanız. Siz de gelecek yıllarda benim gibi keşke daha önce beslenmemi değiştirseydim diye pişmanlık duymak istemiyorsanız yarından tezi yok. Et, tavuk, balık, yumurta, peynir fark etmez. Tüm hayvansal besinleri kesin. Yağın her türlüsünden ve şekerden mümkün olduğu kadar uzak durun.